Aa, merhaba çocuklar.
Satranç oynuyor.
Ne oynuyorsunuz bakayım siz? Ne oynuyorsun sen?
Satranç oynuyor.
Satranç oynayacak bugün Muhammed Doruk bizle. Hadi bakalım başlayalım mı? Evet. Muhammed Doruk bugün bize abisiyle satranç oynayacaklar. Şu anda başladılar. Muhammed Doruk sanki önde mi gidiyor ne? Ha, geri aldı atını. Evet, karşısına koydu. Ama sanki Muhammed Doruk tek tek gidiliyordu sanki. Sen biraz atladın gibi geldi bana. Hı, Muhammed Doruk? Bakar mısın bana? Muhammed Doruk. Muhammed Dorukcuğum bakar mısın? Abine uy, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Abin nasıl yapıyorsa sen de o şekilde yapacaksın.
Tamam.
Aferin sana. Evet.
Kale.
Evet, çok güzel gidiyorsunuz şu anda.
Ama yanlış Hı, kaleyi buraya koy.
Tamam, hadi bakalım. Evet, Dorukcuğum. Evet, Dorukcuğum çok güzel gidiyor. Acaba doğru mu gidiyor? Dorukcuğum bakar mısın bana bir? Doğru mu gidiyorsun sence?
Hı. Hı.
Evet. Evet arkadaşlar, bakının Muhammed Doruk nasıl gidiyor acaba? Nasıl gidiyor? Doğru mu gidiyor acaba? Abisini yenecek mi acaba? Bakalım bir.
Hayır.
Evet. Sanki Muhammed Dorukcuğum biraz abimi çabucak yeneyim diye uğraşıyor gibi geliyor bana. Aa, hepsini çıkaramazsın ama Dorukcuğum.
Çıkardım.
Neden? Tamam, hadi bakalım. Ben size şimdi tekrar dizdireceğim. Çünkü yanlış giden bir şeyler var bence galiba.
Yok.
Öyle görünüyor.
Yok.
Sence doğru mu gidiyorsun?
Hı hı.
Ama abin taşının yarısını eledin. Olur mu öyle sence?
Bir şey olmaz.
Olmaz mı? Hadi bakalım.
Hı, aldım. Buraya koydum.
Evet, abisi de Muhammed Doruk'u eledi. Muhammed Doruk buna çok kızdı. Tamam, bu biraz karıştı bence. Taşları tekrardan düzelim abisi.
Hayır.
Dorukcuğum sen kendi taşlarını diz bakayım. Hadi.
Hı.
Hadi bakalım nasıl diziyorsun onu gösterelim o zaman. Tamam mı? Taşlarımız nasıl diziliyor? Evet. Muhammed Doruk şu anda taşlarını diziyor. Nasıl dizildiğini bize gösterecek. Abine bakar mısın Muhammed Doruk?
Bak.
Abin nasıl diziyor bir bak bakalım. Bak piyonları öne koydu. Evet. Kalenin yanına atın gelecek Muhammed Doruk.
Ne?
Kalenin yanına atın gelmesi gerekiyor galiba.
Hı.
Ben de tam olarak bilmediğim için abine sormamız gerekiyor. Bak abin güzel dizdi, gördün mü?
Hı hı.
Aferin, çok güzel oldu.
Böyleydi bu, böyle yaptım ben.
Evet.
Hı.
Evet, şu anda çok güzel gidiyor. Hadi bakalım. Dizdik.
Bunu koymayacağım ya.
Devam ediyoruz oyunumuza.
Şunu koyacağım. Kaleni atacağım.
Ama öyle olmayacak Muhammed Doruk.
Attım.
Neden attın kalesini abin hemen?
Attım bana ne?
Tamam, hadi devam edelim. Tamam.
Hı. Öbürsünü de attım.
Tamam, hadi devam ediyoruz şimdi. Evet, şimdi ne yapacağız Muhammed Doruk? Bize göster. Evet, kale koydu. Abisi piyonla yaklaştı. Piyonu da eledi. Yine eledi. Hayır ama Dorukcuğum her seferinde eleyemezsin ama. Dorukcuğum bana bakar mısın be? Abini neden her zaman eliyorsun?
İşte.
Neden? Yenmek için mi yoksa?
Evet.
Ha!
Bütün şeyleri bitsin diye.
<laughs> Hayır, o zaman oyun oynayamazsınız ki. O zaman oyun olmaz.
Oynarız. Ben yenerim.
<laughs> Oo, olur mu öyle şey?
<laughs>
Peki bu satranç konusunda arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olmayı
Hayır, satranç konusunda. Nasıl yenecekler? Hep abilerinin piyonlarını, komple şeylerini eleyerek mi?
buraya koyacağım.
Evet.
Bu, bu arena buraya koyun.
Evet.
Yeniliyor öyle.
Ha?
Sonra da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, benim oğluma abone olmayı unutmayın. Dorukcuğumun videolarını görmek istiyorsanız Dorukcuğuma abone oluyorsunuz.
Şimdi oyunumuz bitti mi?
Evet.
Aa, kim yendi bakayım?
Ben.
Aferin, bir alkış yapalım Dorukcuğuma. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar bu sefer e, sanki Dorukcuğum biraz mızıkçılık yaptı. Abisini yendi. Ama bir dahaki sefere çok güzel oynayacak. Hepinize hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Hadi bay bay yap Dorukcuğum.
Bye bye.
Bay bay.